Riot abi, kutumda büyük hissediyorum abi. Ben kutuma gideceğim. Evet arkadaşlar, <laughs> hepiniz hoş geldiniz. Bize özel mağazalar. Bu sana özel mağaza etkinliği çok uzun süredir gelmiyordu. Hatta sanırım bir 6 ay falan oldu yani. En son bize özel mağaza olayı ne zaman geldi hatırlamıyorum bile. Bu sana özel mağazanın olayını bilmeyen arkadaşlar varsa belki şöyle... O hesapta artık yani hesabınızda size özel, sizin en çok oynadığınız, daha doğrusu severek oynadığınız falan filan bir şekilde belirliyor. Nasıl belirlediğini söylemese de en çok oynadığın şampiyonlardan falan kostümler özel indirimlerle %70'e falan çıkabiliyor sanırım o indirimler. Tam ne kadar bilmiyorum ama ayı gibi indirimlerle size eğer almak isterseniz diye önünüze koyuluyor ve belli bir tarihe kadar, 7 Haziran'a kadar. Başlayalım şimdi. Çok gizli bir nick hesabımızda bayağı rastgele şampiyonlar oynamıştık. Neler çıkabilir hiçbir fikrim yok. Bir 4-5 tane hesaptan açacağız, bakacağız hep birlikte ve güzel ana hesaplarda da güzel kostüm olursa almayı düşünüyorum diyerek. Ne bu? DJ Sona değil de öbür. Neydi lan bu? Arcade Sona ha. Almam, hayır. Animasyonu yok mu lan bunun? Ne kadar kötü gözüküyor böyle. Vallahi normalde bir animasyonu varsa da ben açamadım şu an, bayağı kötü gözüküyor. Laps diye açılıyor. Ramus geldi. Bunu almam yok, onu da almam, bunu da almam. Açıkçası bu en az bu hesapta şey alırım. Kaptan Gangplank ve yanında da Savaş Tavşanı Riven. En az kostüm alacağım hesap buydu ve bunlardan <laughs> hiçbir tanesini almayacağım. Bir sonraki hesaba geçelim. Evet, şu anda sıra bekletiyor. Niye bilmiyorum. Sunucu sanırım ayı gibi yoğundu. Buna da bir ayar çekerler diye düşünüyorum yakında. Çünkü bu sıra bekleme olayı son zamanlarda çok fazla olmaya başladı. Ana hesaptayım şu anda. Bunda bu hesapta daha doğrusu birkaç tane güzel çıkarsa eğer almayı düşünüyorum kostüm. Alırsam zaten bu hesaptan alırım biliyorsunuz. Bakalım ne çıktı? Vandal Gragas yok. Vandal Gragas'ı Vandal Gragas'ım vardı benim. Geri verdim <laughs> sonrasında. Bir süre oynadım, sıkıldım, geri verdim. Geri verme hakkı ilk geldiği zamanlarda oluyor bir 2 belki 3 yıl falan. Orianna'nın kostümü geldi ama yine alınacak da bir kostüm değil. İnsafsız Pantheon fena değil. 300 RP yeniyor o da. Çok da büyük bir indirim değil derken Havuz Partisi Graves. Bunu alacağım abi. Bunu alıyoruz sanırım. Yani bakalım şu ikisinden ne çıkacak bilmiyorum ama Havuz Partisi Graves'i alacağım. Çok yüksek bir indirim. %70 indirim. Ve çok güzel kostüm ve Graves güçlü yani. Nerflenmiş olsa da son yamada yine güçlü bir şampiyon. Ne bu? Efsunlu Galio. Efsunlu Galio neyi? Bir inceleriz kostümü. Hextech Galio'm var benim çünkü. Eğer bu da güzelse 200 RP bunu da alırım. Bu ne? Kış mucizesi Karma. Bunu da alabilirim. Karma videosu bu arada yakında gelecek. Bir saniye, şu Karma'ya özel MSI kostümü çıkmıştı. Aa, Elementalist Lux'a indirim mi var? Oha, bunlara indirim yapmıyorlar lan normalde. Çok garip.
Şu karmaya bir bakalım şimdi. Karma. Yenilmez karma ha. Ben bunu almak istiyorum abi. Bu çok güzel kostüm ve kapanacak bir kostüm yanlış bilmiyorsam. MSI süresi bittikten sonra 975 RP buna şöyle oyna mı diyeceğiz, yok. Ana sayfa ha. 405 RP. Ne oluyor lan? Ganimet eşyası verilen bir... Ne diyorsun oğlum? Anlamadım. Değişik, anlamadım vallahi. Devam. 975 artı 5 980 400 daha 1380 RP. Şunu biraz inceleyebiliyor muyuz ya? 1380 1588 1588 RP ihtiyacım var. Ve 1588'den 31 çıkarırsak 1557 ya 1600 RP <laughs> lazım şu anda hesaba. Şu Galio kostümüne bir bakayım önce. Efsunlu Galio diyordu abi. Kostümler. Galio. Kapı bekçisi Galio çok güzel bu arada ya. Harbiden çok güzel. Efsunlu Galio normalde 520'ymiş. Ay, onun yerine Kazanova Galio %50 indirimde. Bence çok daha <laughs> güzel bir indirim bu. Bana gelen %60 ama kötü bir kostüm. Öbürü daha güzel. Almayacağım, yok. Galio kostümü iptal ediyorum. Bana bir 1400 RP falan lazım. Onları bir alayım, ondan sonrasında geliyorum geri. Evet, 1780 RP alıyorum şu anda, 32 TL olmuş. Oğlum 1780 RP'nin fiyatı 20 TL'ydi ya. Bildiğin %50'den fazla artmış. Vay be. Zaman zaman ne çabuk geçiyor canım. Hebele hübele. House Party Graves'i açacağım ben. Bu arada bu bana özel mağazalarda genelde videolarda kostüm açmam. Ama House Party Graves istediğim bir kostümdü açıkçası ve çok büyük bir indirim geldi. Bu yüzden buradan alıyorum. Aynen bu şekilde. Hiç özel animasyon falan koymayın. O kadar alışveriş <laughs> yapalım, hiç koymayın yani lütfen. Şimdi bir de ya Karma'da hangisini alsam açıkçası çok emin değilim. Bu da güzel kostüm. Kış mucizesi Karma. Ama o Challenger Karma işte yenilmez Karma'nın İngilizce olarak nasıl bilmiyorum. MSI ile alakalı olan Karma kostümü özel olması güzel bir his. Ondan dolayı bunu alıyor olacağım ben. Yenilmez Karma'yı da açtım. Yakında da bir karma videosu gelecek. <laughs> Haberiniz olsun ondan da. Şimdi diğer hesaplardan bir tanesine geçelim. Bakın bakalım bu hesabı hatırlayanınız olacak mı? Yükleniyor şu anda. O ne lan? Ödül kazanmışım. Ne bu? Teşekkürler, Riot'tan bir şey kazandın. O kadar kazanmışız, takalım mı diyeceğim yoksa şunu mu takalım diyeceğim. Bu hesabı hatırlayanlar var mı onu bana bir söyleyin bakayım koçlar. Yüzyıllardır girmiyorduk. Sıfırdan Elmasa serisinde kullandığım hesap. Sıfırdan Elmas'a da bu arada yeniden başlayacağım. Çünkü bu hesabı da Elmas Lig'e ulaştıracağız ama ana hesabımı şu anda Elmas 4'e çıkardım ve Bu sezonki hedefim biraz daha Elmas Lig'in üstüne çıkabilirsem öyle, yoksa Elmas Lig'in üst seviyelerinde Elmas 2, Elmas 1 şeklinde bitirmek, biraz daha yüksek bitirmek istiyorum. Ondan dolayı uğraşlarım devam ediyor. Bunu da yapacağız. Bakalım Kabızatör'ün en çok oynadığım şampiyonlar neler bunda? Rengar, Kha'Zix en iyi oynamışım en çok. Ona göre bir şey. Bu üçünden bir tanesine kesin bir tane bir şey çıkar. Ona eminim. Gerisine bakacağız. Z çıktı. Evet, Kızılay'ın da attığı kostüm. Şok bıçaklı Z çıktı. 300 RP. Vahşi Batılı Yasuo çok güzel. Mükemmel. Zed Yasuo. Başka ne var lan başka? Bebe Heroes'u. <laughs> Yok ya, garip garip. Oo. Kanlı Ay Thresh 500 RP. Ben de Thresh, bu hesapta Thresh kostümü var mı bilmiyorum da alabilirim. Rengar çıktı. Bu pek şaşırtmadı. Darius çıktı. Bir tane daha, bir tane daha şöyle Türkiye sunucusunda mükemmel popüler olan bir şampiyon daha versene bana. Ahri. Okullu Ahri. Abi şu 5 şampiyon TR serverında en çok oynanan 5 şampiyon <laughs> olabilir bu arada. Geldi bana böyle çok, hiç kendimi özel hissetmedim açıkçası, öyle söyleyeyim bu hesapta. Ama 200 RP'ye kostüm almak alırım yani. Ayrıca güzel duruyor ablamız. Ondan sonra bunu almayacağım. 800 RP'ye niye alayım? Ayrıca kötü bir kostüm açıkçası. Diğer kostümler varken alınmaz. Thresh'e kontrol etmem lazım koleksiyondan Thresh kostümlerimi. Şuradan bakalım hemen. Hiçbir kostümüm yok sanırım. Aynen. Thresh kostümüm hiç yokmuş. Bundan dolayı alacağım onu. 585 RP'ye kanlı ay Thresh'im oldu şu anda. Zed ve Yasuo kostümlerini de alayım mı lan? Şşt yavru, alayım mı seni? Alıyorum hadi. Zed'i de alıyorum, Yasuo'yu da. Oyuna yenik düşüyorum ya. Aldım hadi. Rengar'ı da alıyorum. Al. Darius dışında hepsini de aldım. Mutlu musun Riot? <laughs> Mutlu. Şu an mutlu oldu adamlar. Oh mis gibi hepsini çaktık buna diye. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şöyle mağazayı da göstereyim. Gurur tablosu, hepsini aldım Darius dışında. Sizlere neler çıktı? Böyle %70'ten daha yüksek indirim var mı bilmiyorum ama varsa onu da yazın. Ayı gibi indirim nelerde geldi? Ben şeyi merak ediyorum. Eğer çıkıyorsa onu yorumlarda belirtirseniz sevinirim bu. CS Riven zaten çıkmıyor sanırım da böyle çok nadir kostümlerin bazıları çıkabiliyor burada. Onlar falan çıktı mı sizlere? Ayı gibi indirimler aldınız mı? Yorumda yazabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Beğendiyseniz ve keyif aldıysanız videoyu beğenip bütün videolardan haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.